Emre Bey.
Ne güzel.
Yani ben öyle bir şey yaptım. <clears throat> Öyle.
Senin bir üst kademen ne?
Benim bir üst kademem müdür.
Hı hı.
Milyon sana patron.
Bahsediyorum.
Neyi nasıl yani?
Yani özel şirketi olan falan var mı bu işe başlayıp
Özel şirket mi? <clears throat>
ilerisi için yok.
Ha, benim mi? Ha, bir, mesela kafamdaki şey mi?
Hı hı. Hı hı.
Benim kafamdaki şey kendi şirketimi kurmak ya.
Hı,
Kendi şirketimi kurmak istiyorum ben yine. Ama şirketimin mesela şirketimin ismi ne olacak?
anladım.
Ben bunu senelerce düşündüm. Boz.
Bozma.
Boz Holding.